Güzel bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız bugün efsane bir makineyle karşınızdayım. Bugün Fatih ile beraber makinaları değiştirdik. MT-09 SP eski model motoru 2019, daha önce bende bu vardı. Şu an Fatih de arkamda, onda da S1000RR'e verdim. Ama nerede? Göremiyorum Fatih'i.
Arkada kaldı bayağı ya.
Niye arkada kaldı? Ne oldu ki? Allah Allah. Nasıl bir şey oldu ya? Allah Allah, geri getiriyor. Abi ne kıtçı adama racing motor verirsek olacağı budur ya. <laughs> İşin şakasındayım ama.
Makine stop ediyor. Takıyorum, stop ediyor.
Şeyden, ayaklık sensöründen olabilir.
Bakacağım.
Soldan sağdan geç. Sağdan geç. Bir sıkıntı var mı şu an? Bunda var ya bir komple bir egzoz var. Alet nalet. Şu an standart moddayız arkadaşlar. A modunu alsak düşünemiyorum. Üf üf üf, arka nasıl kayıyor ama. Arkadaşlar naked motorla her yere girebilirsiniz ama racing'le o kadar kolay olmayabilir. Fatih de şu an naked'dan inip racing'e bindiği için biraz sıkıntılık çekiyor. Bunun çok iyi farkındayım. Fatih baya baya sıkıntı çekiyor şu an. Dayı biraz ileri git. Fatih ne yaptın Fatih? Ben bu kadar canını almadım. Öf be. Arkadaşlar motor ateş ediyor, ateş. Arkadaşlar en kısa zamanda MT-09'la beraber 3. köprü yoluna çıkmayı düşünüyoruz. Bu videoya eğer 1500 like gelirse bu hafta içinde direkt 3. köprüdeyiz. Abi teker makinesi ya. Motor hemen tekere gelmek istiyor.
Nasıl patlıyor arkadaş? Arkadaşlar şimdi benim S1000RR'ın zincirini yağlayacağız. Öf be, bebeğim gibisin. Böyle bir güzel dedik ki yağlayalım edelim. Hadi bakalım. Allah var var ya, benim makinede alet nalet bir nazar boncuğunuzu alırım arkadaşlar. Arkadaşlar şu Fatih'in kaskının güzelliğine bakar mısınız? Oo! Trafik var. Trafik kilit, baksana.
Yok kanka.
Sen niye duruyorsun?
Stop ediyor.
Niye? Motor boştayken çalışıyor.
Yok. Geriye atınca stop ediyor.
Allah Allah.
Sen devam et ha.
Arkadaşlar bir de bunda bir shifter var. Dillere destan. Of be! Zalimin kızı nesin sen öyle? Azıcık benim motoru da çekeyim ya. Kıskanmasın. Cüzdan her şey, telefonlar cebimizde, aman diyeyim düşmesin. Lan! Sen nesin be? Öf be! Fatih artık yapıştırma zamanı geldi diyor bence.
Oğlum nasıl patlıyor? Tan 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 tan. Abi ne diyorsunuz ya? Bir MT-09 mu alsak? Maşallah be, maşallah be. Arkadaşlar yani hayattan zevk almak istiyorsanız bu hayatta ya bir S1000RR'ınız olacak ya da bir tane MT-09 SP'niz olacak arkadaşlar. Bu şartı koyduk. Hadi bakalım. Üf be! Yakışanı yapıyorsun. Kayış gibi egzoz ya. Shifter da felaket. Oba! Ya Rabbi arkadaşlar, benim makinenin püşüründe galiba bir sıkıntı var. Tüh, keşke onu yapaydık ya. Allah Allah, temizlenmesi lazım bence. Bir teker gelir mi? TCS modu nasıl iptal ediliyor?
Arkadaşlar kornaya basmamın sebebi oradaki sürücünün anlaması yani hatasını, yoksa tartışma falan girmek asla istemem. Çünkü direkt sağ tarafa doğru geçti. Yani ben değil de bir başka birisi olsa yazık günah. Ah ulan Fatih, daha yeni yıkadım be. İstanbul trafiği. Abi ne oluyor ya? Kanka istersen dur motorları değiştirelim diyelim ya. Motorları değiştirelim en iyisi ya.
Kanka. Biri atıyorsun stop ediyor. Anlamadım bir şey.
Tamam hallederiz. Hadi, hadi basalım çünkü sıkıntı. Motor çok alçak geldi ya. Abi Naked'dan indim, Racing'e bindim, bir garip oldu. Şu an makineyi bir garipsedim arkadaşlar. Naked'dan inip Racing'e binmek çok zor. Vallahi zormuş. Alışmak zor. Çünkü bir motoru bir üstten tutuyorsun, bir alttan. Arkadaşlar İstanbul'un trafiği görüyorsunuz malum. Bunu ilk defa yaptı biliyor musun?
Çalışıyor mu şu an?
Hayır.
Bir dakika dur.
Allah Allah.
Onun orada bir tane sensörü var kanka.
Aa, galiba burada bir tane vida vardı, o mu çıktı?
Olabilir mi? Aa evet. Bir dakika. Ayaklığı kapat bakayım. Değişen bir şey var mı? Kapat ayaklığı. Değişen bir şey var mı? Aç. Kapat. Kapatsana bire. Ayak. Tamam, boşa al.
Gel gel, buldum nereye gideceğimizi.
Şu anlık sıkıntı yok.
Gel gel, buldum gel.
Akü mü bitti?
Galiba. Ya geçen gün şeye gittik. Büyük ihtimal.
Kanka akü şarj olsun.
Hemen şurada zaten. Olmayacak başımıza dert açtık. Hepsi o gün o ormana gitmekle oldu vallahi.
Nerelerdesin ya?
Kanki ne yapıyorsun?
Abi sen ne yapıyorsun?
İyidir.
Seni bekliyoruz ya. Nerede kaldın?
Hoş bulduk. Başımıza gelmeyen kalmadı.
Ne oldu, hayırdır?
Müşürü ya. Biri atınca tak stop ediyor.
Ayaklık. Aynen. Neyden o?
Ama bunda kronik biliyorsun değil mi? Balon çözdü onu.
Harbi mi?
Balon biraz bekle, halletsin şimdi.
Size de mi yapıyordu?
Bunlarda da yok.
Biliyorum.
Şimdi arkadaşlar Allah'tan fan ayak müşür tarafındaki sensörü çıkarttık. Şu an çok şükür hiçbir şey kalmadı. Hallettik burayı. Çok da gerekli bir şey de değil. Bitti. Fatih kanka, Naked mı Racing mi?
Bence naked ya. Abi çok yoruyor Racing ya. Çok güzel. Shifter'ı falan çok iyi S1000RR'ın. Zaten 09'da hiç kıyaslanamaz bile. Ama naked çok rahat benim için.
Şimdi Naked'dan indim, Racing'e bindim ya. Yabancı oldum.
Gidelim abi.
Hadi bakalım. Kanka hadi basalım. Sen sağdan gidiyorsun, ben soldan.
Ben direkt dere yolundan gidiyorum.
Tamam. Tamam.
Ya da ben de seninle geleyim. Anca beraber kanca beraber. Ya var ya. Fatih beni bitiriyorsun Fatih. Bas abi bas. Bas gaza. <laughs> Dayı sinirlendi. Deli etme challenge.